Hayat iksiri. Öyle bir derin karanlıktayım. Zifiri siyah, simsiyah. Ne güneş kâr ediyor karanlığıma, ne ay. Her şey, her şey ama kedere dair her şey çok tuhaf. Üzerimde tonlarla ağırlığıyla bir kara tren, ben inleyen ray. Yıllar yılı nefes aldığım her zaman dedim ki aşk, dedim ki sevgi, dedim ki barış, dedim ki dostluk. Şimdi bir büyük imtihandayım. İmtihanım sensizlik, imtihanım yoksunluk, yokluk. Dilerim, dilerim bir ışık olsun, bir aydınlık. Gecenin karanlığını delen bir ışık olsun ama gecenin karanlığını delsin hem, hem bin bir derde şifa. Bir ışık arıyorum Romen Diyojen'in Sinop sokaklarında insan aradığı kadar gündüz vakti elinde fenerle felsefik ve samimi. Bir ışık arıyorum geceme karanlığı delen, önüme aydınlıklar seren. Hayat iksiri, hayat iksiri.